Belki bir putperest değilsiniz. Ama biliyoruz ki bugün herkesin putu çok farklı olabilir. Kimininki telefon, kimi televizyon, kimi internet, kimi futbol oynamak ya da futbol maçı izlemek. Bu herkese göre değişebilir. Bugün bağlı olduğunuz ne varsa Rab'den daha çok, işte o sizin putunuzdur. Ve Rabbin gözünde bir putperestsiniz. Tanrı'nın sözü çünkü bunu bu şekilde söylüyor. Bu yüzden dikkatli olmalıyız kardeşler. Bu karakterleri ezberleyin ve kendinizi gözden geçirin. Acaba ben bu karakterlerin hangisine sahibim? Çünkü eğer bir karaktere dahi sahipseniz kesinlikle Tanrı'nın egemenliğinde, cennette yer alamayacaksınız. Ve çok açık bir şekilde ayetin sonunda söylüyor. İkinci ölümden zarar görecektir diyor. Bu yüzden biz her zaman kendimizi, yüreğimizi kontrol etmekle yükümlüyüz. Biz her zaman kutsal kılındığımız gibi gayretle kutsallığa yaraşır bir yaşam sürmek zorundayız Rabbin sözüne göre. Amin. Bu yüzden son olarak sizi teşvik etmek istiyorum. Efesliler 2. bölüm 8 ve 9. ayetler şöyle diyor. Efesliler 2. bölüm 8 ve 9. ayetler. İman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Amin. Biliyoruz ki karşılıksız bir şekilde kurtulduk. Bütün günahlarımız bağışlandı. Ve şu an sonsuz yaşama sahibiz. Ve bunun hepsi Tanrı'dandır. Ve hepsi bir armağandır. Hiçbir karşılık yok. Hiçbir karşılık vermemize gerek yok. Ki zaten bunu yapamayız da. Ve Rab bizden bunu istemiyor. Kurtuluş tamamen hak etmediğimiz bir armağandır. Ama Rabbin bizden bir isteği var. O da nedir biliyor musunuz? Vahiy 3. bölüm 5. ayette bunu çok net bir şekilde söylüyor. Vahiy 3. bölüm 5. ayet. Galip gelen böylece beyaz giysiler giyecek. Onun adını yaşam kitabından hiç silmeyeceğim. Babamın ve meleklerin önünde o kişinin adını açıkça anacağım. Amin. Ne diyor İsa? Galip gelen. Amin. Rab bizim galip gelmemizi istiyor. Rab yarışı iyi bir şekilde bitirmemizi istiyor. Eğer bunun aksini yaparsak ne okuyoruz? O kişinin adını yaşam kitabından hiç silmeyeceğim diyor. Bu demek oluyor ki biz şu an armağan olarak aldığımız bu kurtuluşu, armağan olarak bize verilen, sahip olduğumuz bu kurtuluşu kaybedebiliriz. Şu an adlarımız kuzunun yaşam kitabında yazılı. Amin. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Tanrı'nın sözü bize bunun garantisini veriyor. Ama şu da bir gerçek ki İsa'nın sözünde okuduğumuz gibi adımız yaşam kitabından silinebilir.
Adımız yaşam kitabından silinebilir. İşte bu yüzden henüz zamanımız varken kendimizi kontrol edelim. Yüreğimizi kontrol edelim. Belki bugün hiç İsa'ya iman etmemiş biri olabilirsiniz. Belki yıllardan beri bir Mesih inanlısınız ama uzaklaştınız. Belki evet bir imanlısınız ama kendinizden emin değilsiniz. Kurtuluşunuzdan emin değilsiniz. İşte bugün tövbe edip yenilenmek ve yeniden adanmak için çok iyi bir zaman. Amin. Çünkü Rab bu yarışı, zamanımızı galip gelen biri olarak bitirmemizi istiyor. Öyle ki ayette okuduğumuz gibi o kişinin adını babamın ve meleklerin önünde açıkça anacağım diyor. Rab bizi cennette onurlandıracak. Rab bizden cennette övgüyle söz edecek. Ama nasıl? Galip gelen biri olursak. Zaten eğer galip gelemezsek vaazın başlığı gibi sonsuz bir azapta yaşayacağız. Sonsuz bir cehennemde yaşayacağız. Hiç bitmeyecek bir ateşte, gece gündüz işkence görerek yaşayacağız. Ama dediğimiz gibi kesinlikle Rab buraya gitmemizi istemiyor. Çünkü bu yer, yani cehennem, sadece iblis ve melekleri için hazırlanmıştır. Amin. Bu yüzden tövbe edin, yenilenin ve yeniden adanın. Unutmayın, kurtuluş tamamen bize verilmiş karşılıksız bir armağandır. Rabbim bizden tek istediği galip gelebilmek. Yarışı iyi bir şekilde bitirebilmek. Bunu da sadece Rabbin sözüne göre yapabiliriz. Evet, dar yoldayız, çetin bir yoldayız ama biliyoruz ki Kutsal Ruh, yardımcımız her zaman bizimle. 7/24 bizimle. Neden? Çünkü o içimizde taht kurdu. Tapınak olarak bedenlerimizi seçti ve her durumda yardıma hazır. Her durumda teselliye hazır. Her durumda yönlendirişe hazır. Önemli olan benim ve sizin isteğiniz. Amin. Bu yüzden bugün yüreğinizi kontrol edin. Sizi teşvik ediyorum. Bugün yeniden adanın, yenilenin ve daha çok Rab için yaşamak için, gayretli olmak için, yarışı iyi bitirmek için, galip gelebilmek için karar verin. Amin. Rab her birinizi daha çok bereketlesin.